Turgutlu Belediyesi Muharrem ayı dolayısıyla aşure hayrını yaptı. Aşevi ve Hayır Merkezi'nde hazırlanan aşureler, vatandaşlara ikram edildi. Eski belediye binası önünde düzenlenen aşure hayrına katılan Turgutlu Belediyesi Başkan Vekili Faysal Teterbaş, Başkan Yardımcıları Hüseyin Malis, Ali Rıza Kıran, Meclis Üyeleri Bilge Cebe, Cemal Aydın, Çağdan Erim, C H P Turgutlu İlçe Başkanı Hasan Ayma Muharrem ayının hayırlara vesile olmasını, kaynayan aşure kazanlarının bolluk ve bereketi çoğaltması temennisinde bulundu. Turgutlulular ise her yıl yapılan aşure hayrından duydukları memnuniyeti dile getirerek, hassasiyetleri ve duyarlılıkları için Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın'a ve ekibine teşekkürlerini ilettiler. Turgutlu Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Malis, her yıl olduğu gibi bu yılda Muharrem ayı dolayısıyla aşure hayrımızı gerçekleştirdik. Aşevi ve hayır merkezimizde hazırlanan aşureleri bolluk ve bereketin çoğalması temennisiyle hemşehrilerimize ikram ettik. Aşure hayrımızın ve Muharrem ayının Turgutlumuz, ülkemiz ve insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyoruz, şeklinde konuştu.